Yatmadan evvel Ya Vedüd okursan evinde çok şey değişir. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun sevgili canlar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. El Vedud, kullarını affedici ve onlara rahmetiyle muamele edici ve dilediğine de ziyade merhamet eden demektir. Ya Vedüd Celle Celaluhu'nun esmasının bilinmeyen sırları var. Bu mübarek ismin şerifin özellikleri ise bu mübarek ismi Celil 1000 defa bir yemeğin üzerine okunarak aralarında geçimsizlik bulunan ailelere yedirilirse aralarındaki soğukluk muhabbete dönüşür. Kim bir yemek üzerine bu ismi Celil'i Ya Vedüd Celle Celaluhu diye 1000 defa okur da o yemekten karı koca birlikte yerse aşırı derecede birbirlerini severler. Aralarında muhabbet meydana gelir. Farz namazlarının arkasından 400'er defa okuyan insanlar tarafından sevilir. Bu mübarek ismi şerifte ilahi bir sır vardır. Kim bu ismi okumaya adet edinirse başkalarını tesir eder, onları hükmü altına alır. Bu ismi şerifin adeti 20, saati zöhredir. Fakirlikten ve borç yükünden kurtulmak için mezkur saatte 270'er defa okunmalıdır. Bu ismi şerifi ismi azamdır. Bu ismi şerifi virt edinerek okuyanları Allah Teala sever. Doğruyu bulmak ve Allah'ın emirlerini sevmek isteyen kul kulluk görevlerini yerine getirmek için bu ismi şerifi okumalıdır. Çünkü bu ismi celil kalpteki karanlığı atarak kalbi nurlandırır. Ruhun nurlu güneşi kalbi aydınlatır. Kalp huzura kavuşur. Huzura erip nurlanan kalp de Allah'ı sever. Bu ismi şerifi bir beyaz ipek üzerine yazarak üzerinde bulunduranları bütün kalpler sever. Kendinden geçinceye kadar bu ismi şerifi okuyan kimseyi herkes sever. Gönlü ona meyleder, kalbi onu sever ve Allah Teala onun için muhabbet ruhu dışına da sevgi sırları ile zinetlendirir. Bu ismi şerifte çok değişik gizli sırlar vardır. Sevgili canlar, kombin yaparak bu ismi de okuyabilirsiniz. Eğer ağır geliyor diyorsanız, çünkü biz topraktan geldiğimiz için Esma-ül Hüsnaların enerjisi çok yüksektir. Biz topraktan geldiğimiz için her sıkabilir, ruhunuzu daraltabilir. Az az okuyarak da kendinizi buna göre hazırlayabilirsiniz. Kombin yaparak da, yani ya Vedüd Celle Celaluhu, ya Allah, ya Vedüd okuyarak kombin yapabilirsiniz. Hangisi sizin ruhunuza uyuyorsa onunla birlikte çalışın. Ama Esma-ül Hüsnaları okumadan önce Ayetel Kürsü ile kendinize koruma yapın. Ama mutlaka yapın. Mesela bir Ayetel Kürsü'nü okuyarak Allah'ım senden gelen her şey kabulümdür, Rahmani olmayanlardan sana sığınırım diyerek başlayabilirsiniz. 72 bin alem var çünkü insanın vücudunda 4 alem var. Dünyada 72 bin alem var. İnsanın vücudundaki alem hangisi ağır basıyorsa siz onunla yola devam ediyorsunuz. Bundan dolayı Esma-ül Hüsnaları okurken koruma yapmadan okumayın ve kombin yaparak da okuyabilirsiniz. Az az okuyabilirsiniz. Öyle kendinizi yani tedavi edebilirsiniz. Böyle böyle devam edebilirsiniz. Ağır geliyorsa az okuyun, daha sonra çoğaltabilirsiniz. Anlaşıldı mı sevgili canlar? Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, kaydederek bizlere destek olabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgide kalın. Allah'a emanet olun.